Bir kazı düşünün. Sadece toprağı değil, bir mahalleyi, hatta şehrin hafızasını kazıyan. Öyle bir kazı ki başında arkeologlar değil, elleri tetikte özel harekat timleri bekliyor. Öyle bir kazı ki şehrin milletvekilleri, hatta ülkenin en üst düzey yetkilileri bile o sokaktan içeri giremiyor. Burası Türkiye'nin güneyinde dar bir sokak. Etrafı mavi brandalarla çevrili. Her büyük yangın küçük bir kıvılcımla başlar. Bu hikayenin kıvılcımı da o tekinsiz eve giren bir kamu görevlisiyle parladı. İddialara göre bu görevli o bölgedeki yasa dışı bir faaliyetin peşine düşmüştü. Definecilerin arasına sızdı. İçeride dönen pazarlıkları, çıkarılan haritaları ve belki de insanlık tarihini değiştirecek o büyük sırrı öğrendi. Ama sırrı öğrenmenin bir bedeli vardı. Bir gün o görevliden acı haber geldi. Cansız bedeni bulundu. Dosyaya düşen resmi kayıt oldukça basitti. Silahını temizlerken kaza kurşunuyla hayatını kaybetti. Ailesi buna asla inanmadı. O şüpheli ölümden yıllar sonra olayın kapandığı sanılırken bir sabah o sokak demir bariyerlerle uyandı. Sıradan polisler değil, ağır silahlı özel timler mahalleyi ablukaya aldı. Sokağın giriş çıkışları tutuldu, evlerin pencerelerine bile çıkmak yasaklandı ve o meşhur mavi brandalar gerildi. İçeride ne olduğunu kuşların bile görmesi istenmiyordu. Mahalleli korku içindeydi. Geceleri sokağa siyah, camları film kaplı minibüsler girip çıkıyordu. Tonlarca toprak kamyonlarla taşınıyor ama kimse o toprağın nereye gittiğini bilmiyordu. Bir müze kazısı düşünün. Başında neden keskin nişancı bekler? Bölge halkı fısıldamaya başladı. Burada sadece tarih aramıyorlar. Burada toprağın altında uyanan başka bir şey var. Güvenlik bu kadar sıkı olunca efsaneler de bir o kadar büyük oldu. Neydi o evin altında yatan? En büyük iddialardan biri kayıp kutsal emanetler. Bölgenin tarihi geçmişi düşünüldüğünde Hristiyanlık dünyası için paha biçilemez olan kayıp İncil'in veya kutsal efsanevi ahit sandığının orada olduğu söylendi. Hatta iddialar o kadar büyüdü ki Vatikan'ın bu kazıyı gizlice yönettiği, Papa'nın özel temsilcilerinin o siyah araçlarla geldiği konuşuldu. İkinci ve en ürkütücü iddia bilinmeyen teknoloji. Kazı süresince mahallede elektriklerin kesildiği, telefonların manyetik bir alana girmiş gibi bozulduğu rapor edildi. Bazı görgü tanıkları gece yarısı kazı alanından gökyüzüne doğru yayılan mor ve yeşil ışık sütunları gördüklerini anlattı. Bu bir radyasyon muydu? Yoksa definecilerin yanlışlıkla açtığı, fizik kurallarını zorlayan bir boyut kapısı mıydı?
Devletin sakladığı şey insanların görmemesi gereken, belki de insanlığı korkutacak bir şeydi. Ve bir gün operasyon başladığı gibi ani bir şekilde bitti. Resmi açıklama şok ediciydi. Birkaç kırık çömlek dışında hiçbir şey bulunamadı. Kazı alanı alelacele betonla kapatıldı. Bugün o sokağa gittiğinizde göreceğiniz tek şey terk edilmiş bir sessizlik ve komşu evlerin duvarlarındaki derin çatlaklar. O çatlaklar sadece binaların değil, zihinlerin de çatlağı aslında. Devlet oradan neyi aldı? O siyah araçlar neyi taşıdı? Ya da o şey hala orada, betonun altında uyanmayı mı bekliyor? Gerçeği belki de asla öğrenemeyeceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Bazı sırlar toprağın altında kalmak için direnir. Karanlıkta kalmayın.